Hepinize selam arkadaşlar. Bugün doğal taş arındırması çekiyoruz. Ama EYCİ DOĞALTAŞ diye bakmayın. Satmıyoruz maalesef. Dükkan kapandı. Bilgilendirme. Tütsümüzü bu şekilde yaptık. Ve böyle izliyoruz.
Üfle Cihangir. Üfledi.
Böyle altın delik olanlardan lazım bunu bu tütsülük için. Altından akıyor. Biz doğal taşlarımızı seçelim. Biraz seçmiştim ama yarısı biraz kaldı.
Taşlarımız. Arkadaşlar bak bileklik böyle.
Taşlarım. Böyle bileklik. Bunu arındırma işlemini birazdan yapacağım. Ona ayrı bir video gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bak kocaman taş var burada görüyorsunuz. Bunun adı amatist. Değil mi Cenk?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar yakıyoruz. Şu anda. Şöyle yakından göstereyim.
Yerleştiriyorum.
Yerleştiriyoruz. Bu alttan veriyor bakın bak buradan veriyor. Böyle veriyor bu. Buraya akması gerekiyor. Akıyor.
Akmak üzere. Hiç nefes almadan bekleyin.
Şöyle.
Bir sürü taşı doldurdum.
Yaptınız mı? Yok.
O sırada yeni taşlar seçelim. Onlar arınana kadar.
Arkadaşlar taşları göster Cihangir.
Böyle bir sürü taşım var.
Ben yaklaştırayım böyle. Tut bir elinde tut.
Bu bir kuvars taşı. Bildiğiniz üzere ham kuvars kütlesi. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Şu yakut zümrüt taşı. Seviyorum aldım. Akik. Kocaman bir amatist seksen liraya aldım. Ama şimdi yüz yüz elli liraya çıktı.
Şimdi vardır bayağı. Bir sürü taşımız var.
O sırada ben atıyorum.
Şurada göster şurada.
Arkadaşlar bu da bir kuvars daha deminki gibi.
Tamam.
Şu kendi bulduğum bir kuvarsımız.
Bakalım göstereyim ben. Böyle.
Çilek kuvars taşısı. Taşı.
Böyleymiş.
Şu.
Taşınız olursa arkadaşlar onu tütsüleyin. Bazıları da su, suyla arınıyor. Bazıları tütsüyle.
Mesela bu taş asla tütsüye, de, tütsüye değmemesi lazım.
Aynen.
Kararır arkadaşlar. Şöyle bir şey olur.
Arkadaşlar bunun da suya değmemesi lazım. Bu zehirli bir şey.
Zehir salgılıyor arkadaşlar.
Tütsülenmiyor bir de değil mi?
Tüsüle, süsüleniyor.
Tütsüleniyormuş. Tamam arkadaşlar. Bunu su, suya sokmayın. Zehir salıyor. Vallahi ölürsünüz.
<laughs> Akik dilimi. Arkadaşlar kötü bir şey söylediğimiz için özür dileriz.
Özür dileriz ama arkadaşlar sizi bilgilendiriyoruz burada.
Bunlar üçü maden taşı. Madenden özel çıkarıldı.
Evet arkadaşlar.
İzledim.
Yani tuğla demeyin. Tuğla demeyin. Tuğla değil.
Tuğla değil.
Tuğla değil.
Ben bunu madenden çıkarılırken izledim.
Yani tuğla olsa parlamaz. Tuğla olsa parlamaz. Cilalasan da parlamaz tuğla. Tuğla kırılır cilalasan zaten.
Yani.
Parlıyor bakın zaten bak. Şöyle tutalım. Bak parlıyor.
Hmm, taş düştü. Arkadaşlar bu bir ham kuvars dalından kop ay kayadan çıkarılmış. Arkasında şey var. Bu onun kardeşi.
Şöyle bir elimi ver ben gösterivereyim. Sen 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 bilgilendir.
Altı kayadan kaldırılmış.
Sen bilgilendir ben göstereyim.
Bu tütsüleniyor arkadaşlar. Bu da tütsüleniyor. Tütsülemeden kullanırsanız işe yaramaz. Hiçbir enerjisi vermez. Anlamı var. Bunu tütsüledim, kullandım.
Ver.
Başarılı olmadığım şeylerde başarılı oluyorum.
Tüsüledim şimdi bunu.
Tütsülemedim.
Tamam göstereyim o zaman.
Bu bir amatist taşı. Suda arınabiliyor. Ondan sonra tütsüde arınabiliyor.
Bunu da koy. Ver onu göstereyim ben. Bakın arkadaşlar böyle. Sen bilgilendir. Kimi zehirli, kimi şey.
Bu oniks taşı tütsülenebilir. İş suya sokulmaz galiba.
Suya sokulur mu?
Suya sokulmaz. Hmm, hiç söylemediklerimden bunu seçtim.
Arkadaşlar e, kanalımıza abone olun.
Bu bir küçük bir sitrin taşı. Dur, sitrin taşlarını ayırayım ben size arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Canlı yayın açıp bir gün e, tarlada şey yapacağız değil mi?
Tarlada dağdan taş toplayacağız.
Aynen.
Onları kırarak elde ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Aslında böyle simsiyah bir taş olarak çık geliyor önümüze.
E, normal bir taş olarak içini bir kırıyoruz.
Onu kırınca içini bir kırıyoruz masmavi. Daha ben biraz çok küçük yakut buldum sanırım ama yakut olmayabilir. Garip güzel bir taş.
Yakut ya o da. Büyüğünü bulursak var ya zenginiz.
Ama polise şikayet ederler bizi. Biz de hapisten çıkamayız. Kimse polise şikayet etmesin.
Gitmezler yani. Nereden bulacaklar?
Şu Afyon'dan aldığım bir şey akik dilimi, yeşil akik dilimi.
Kırıldı arkadaşlar bu da.
Bu kırıldı maalesef.
Ama güzel bakın kırıldı. iki tane olmuş oldu.
Hmm.
Düştü dur ver. Göstereyim. Yeşil bak koltukta gözükmeyebilir şöyle.
Arkadaşlar bunlar ne taşı? Mavi kalsedon bunlar. Tütsülenebilir.
Şöyle göstereyim.
Suya sokulmaz. Yok, suya sokulur.
Şey, şeye benzemiyor mu? Ay, Minecraft'taki amatistlere.
Hmm. Şu daha çok benziyor.
O da benziyor. Bu da buza benziyor la bu.
Şu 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 benim.
Benziyor. Ar aşağı arkası da şey olsaydı bak seksen yedi.
Minecraft'ı bilenler bilir.
Evet, Minecraft kanalımız da var arkadaşlar.
Minecraft kanalımızı yakında açacağız.
Bilirsiniz ki Emoş T V diye bir kanal var. Maalesef onu kapatıp o yüzden Ayıcıklar Şehri diye bir kanal açacağız. Şehrimizi bayağı büyüttük. Mustafa diye bir arkadaşımız var. Kendisi onu beklediğimizi sanıyor. Mustafa'cığım, bunu izliyorsan seni hiç beklemiyoruz.
Yer beklemedik. Çünkü kocaman bir şehir yaptık.
Diğer Mustafa da değil. Mustafa Bingöl olacak.
Yani bak var ya, kocaman şehir yaptık.
O kadar çok büyük şehir yaptık ki.
Neyse.
Anlatamayız size.
Şimdi tütsüleniyor mu diğerleri?
Tütsüleniyor.
Hemen
Onların arınması bitti.
böyle arkadaşlar bak.
Alalım.
Tütsü akıyor buradan. Bakın tütsüyü göstereyim şöyle.
Tütsülenmişleri dolabımıza koyalım.
Yani bak böyle buhar falan tutuyor. Da şey oldu, kamera. Bulandı. Bakın arkadaşlar buharlarını göstereyim böyle.
Oo, bakın bakın hayvan gibi. Bunun rengi biraz soluyor.
İşte arkadaşlar böyle bunlar da.
Arkadaşlar şimdi şunları arındırmaya geçiyoruz.
İşte bak arkadaşlar buralarda taşlar var.
Arkadaşlar bu video işime yaradı. Epeydir arındırmıyordum. Yanımda yedek tütsü var, yetmeyebilir. O yüzden
Aynen. Şurada bak neredeydi.
cebime koydum.
Tamam.
O ne koku, o neliymiş tütsü.
Neymiş o?
Paralı.
Şöyle göstereyim tütsüyü.
Hadi gel hemen, biz bilgilendirmemize devam ediyoruz.
Şöyle bir göstereyim. Bir gün arkadaşlar canlı yayın açalım. Biz bunu böyle koyalım. Sohbet edelim ya. Doğal taşlar hakkında.
Evet arkadaşlar.
Bir gün de tarlada açalım. Nasıl taş bulduğumuzu, nereden kırdığımızı, nereden topladığımızı, nasıl yaptığımızı da gösterelim. Bir de nasıl arındırdığımızı da göstermiş oluruz adeta ya.
Evet.
Şimdi hemen buraya geldik.
Bak arkadaşlar, tarladan ben şunun aynısını buldum. O nerede? Yarısı nerede onun? Bir dakika geliyorum.
Bak arkadaşlar.
Bakın bu kırıldı.
Senin diğer kolyelerin nerede? Şey yumurta getirsen onları göster.
Yine kırıldı. Tamam gösterelim. Bu kırıldı.
Kırılmış.
Bak birleştirelim.
Şuraya koy. Elime koy. Üstüne.
Arındırılıyor.
Arındırılmış, şöyle koy buraya koy.
Bakın arkadaşlar. Ben şunun aynısını buldum. Düşünebiliyor musunuz?
Ha, koy buraya bir.
Bak. Bunun aynısını buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bulduk. Ortadan ayır bir. Kırık arkadaşlar bakın. Ama iki tane olmuş oldu.
Bunu
Şimdi şu yumurtanın içinde bir sürü bileklik var.
onu ben aldım.
Anne sen al. Arındırıldı çünkü. Sen çıkar bunu bir. Aç, zaten elinde şey var, kamera var. Aç.
İlk önce obsid oy.
Ay. Şuraya koy.
Obsidyen taşı, kaplan gözü taşı, pembe kuars, amatist ve lapis lazuli taşı olan bir bileklik.
Göster. Şuraya koysana, görsünler.
Elif Su alabilirsin sen, çakra mı değil mi? Şöyle harika bilekliğimiz mevcut. Ama satmıyoruz. Kendime yaptım bunu.
Arkadaşlar biz bu bilgilendirme videosu.
Kaplan gözü, aventurin, lapis lazuli, e, firuze bir de havlit. Bu amatist, pembe kuars bir de lapis lazuli. Kalsit ve obsidyen. Böyle duruyorlar.
Tak kolye hepsini koluna.
Böyle. Aşoka çekerken kullanabilirsiniz. Kendim yaptım bunları. Bakın. Güzel durur yani.
Bak, kolyeler de var, onları da getir.
Kolyeleri de hemen getirip geliyorum arkadaşlar.
Ha. Ben de beş dakikalığına hemen durdurayım.
Evet arkadaşlar, kolyelerimiz geldi. Kristal kuvars, firuze, firuze, sitrin.
Şuraya koy, şuraya dur. Şöyle koy.
Bunun taşının adını bilmiyorum. Bu kaplan gözü.
Dur elini çekiyor. Dur Cenk, dur koy bir.
Kaplan gözü.
Hepsini şöyle sıralı sıralı de.
Kristal, kris, kris, kaplan gözü. Kristal kuvars. Adını bilmiyorum.
Elif Su abla der.
Firuze, Firuze, sitrin.
Elif Su abla eğer bakıyorsa bunu,
Elif Savra'ya çok gönderiyorum.
şunu söyleyiversin, adını söyleyiversin.
Ve taşlarımız arındı.
Ya da bilen varsa bunun adını söylesin ya. Ne ki bu?
Taşlarımız arınmış bulunmaktadır.
Taşlar arındı arkadaşlar, bakın göstereyim. Bak buradan kuvars alıyor.
Süsü bitmek üzere arkadaşlar. Hemen taşlarımızı içelim.
Bak akıyor.
Koşun koşun.
Akıyor, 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 akıyor. Böyle çok akıyor. Güldür güldür akıyor. Bunu da tutuşturuyormuşum.
Bu da tutuşsun <laughs> yanında dermiş.
Tutuşuyor aynen öyle.
Aha daha fazla gitmeye başladı. Gitsin bir tekrar aksın. Tamam, akar oradan. Akıyor. Bunlar arkadaşlar arınıyor. Arınmış olanlar burada.
Ölmüş olanlar burada ellemeyin arkadaşlar. Zaten elimiz gözüm görünüyor.
Hı.
Nasıl yaptın sen? Altından buhar salmıyor.
Yamuldu biraz da.
Öyle düzelttik arkadaşlar. Daha güzel atıyor. Üstüne şu bileklikleri tekrar arındırmadan geçelim.
Şu dostlar geldi. Tam da yalnız.
Çok güzel bileklikler tasarladım arkadaşlar. Hadi biz de doğal taşlarımızı seçelim. Konuşalım. Arkadaşlar enerjilerini falan. Gelin arkadaşlar. Gelin koşun koşun koşun. Arkadaşlar bunlar sitrin taşları. Cüzdanınıza koyarsanız bereket gelir. Böyle kalp gibi bir taşım var.
Hı. Bu ne? Ne taşı demiştim buna?
Bunlar sitrin taşları.
Buna arınmadı zaten değil mi?
Onlar daha arınmadı. Eymen elleyebilir. Cüzdanınıza bu şekilde koyarsanız, şöyle koyarsanız şundan. Bak bir tane daha var. Böyle bunu koyarsanız, onu koyarsanız bereket geliyor.
Ben koy bunları buraya. Hı.
Yani öyle biliyorum ben.
Hadi ben bunu cüz cebime koyayım, bereket gelir. <laughs>
Bunun adını bilmiyorum. Sitrin herhalde bu da. Elif abla söylesin. Bunlar madendi.
Arkadaşlar yorumlara Elif Su ablayı etiketleyin.
Ama benim yüzüm gözüktüğü için, çocuk olduğum için yorumlar kapalı. Yorumları açık bir videomuza etiketleyebilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Eymen açabiliyormuş. Bir hata oldu.
Açılıyor ki Cihangir çocuk olduğunuz için ben düzeltebiliyorum senin gibi.
Tamam. Yapacakmış Eymen. Bu bir ametist taşı. Hmm, uyku sorununa iyi geliyor. Akik taşlarını ayıralım. Bunlar akik taşları. Peygamberimizin taşları olarak geçiyor. Jasper taşı. Ballı opal taşı. Ee, ne olsa?
Ne yapsak?
Taş kalmadı.
Bu da Jasper taşı. Kedi gözü taşı karanlıkta parlıyor, gösterelim.
Kapat ışığı.
Üzgünüm, bundan sonra tek başıma takılıyorum.
Parlam biraz parlıyor ama ekranda gözükmüyor maalesef.
Evet, alırım. Yolluk olur.
Bunu bir ışığa tutup gel, birazdan gösteririm. Bir tane ışığa tut. İşte arkadaşlar onlar burada tütsüleniyor.
Üzülmene neden olduğum için çok üzgünüm Wendy. Ama bak artık
Tütsünün şeyi gitmiş herhalde. Tütsüleniyor bunlar.
Kapandığını biliyorum.
Evde tütsü koktu. Şimdi böyle taşları gösterelim.
Yalan söylemeyeceğim.
Taşları nereden alıyorsak sizin orada yoktur ama bizim burada Kütahya Yöresel diye bir yer var. Bir de başka yerler var. Can gelince söylesin. Adını söyleyemiyorum ben. Daha bir sürü yer var. Ben de bilmiyorum da gerek yok söylememe. Afyon'da da çok var. Öyle, evet. Şimdi ne, doğal taşları nereden alıyorsun Cihangir?
Arkadaşlar geldim. Doğal taşları ben her gittiğim yerden alırım arkadaşlar.
Afyon'dan alıyor, Eskişehir'den alıyor.
Gelin gelin arkadaşlar gelin.
Kütahya Yöresel'den alıyor.
Böyle her yerden gittiğim her yerden geliyor.
Alışveriş merkezlerinden de alıyor.
üç, iki, bir.
Bakın arkadaşlar, kedi göz şeyi bu şeyi.
Kedi gözü gibi parlıyor, bir de kedinin gözünü göstereyim size.
Kedi, kediye getir.
Kız gel senin gözünü parlat. Parlayan bir açıyı alayım. Kediye eziyet etmiyoruz arkadaşlar, o beni seviyor.
Da kedi gözükmüyor.
Ama gözükmüyor.
Heh.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Kedi böyle de ışık ışık mavi arkadaşlar, o yüzden.
Maalesef. Geldik geri. Bu kadar taşlarımız var. Hemen taşlarımızı alalım.
İşte bitti arkadaşlar. Ee, yorumları
Diğer taşlarımızı şey yapacağız, daha arındıracağız ve konuşacağız.
gerek yok, gerek yok. Onları gösterdik.
Ben konuştum, arındırırım onları.
Cenk.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Başka bir videoda kalanları arındıracağız.
Ve yorumlara şey yazmayı unutmayın. Taşları merak ettiğiniz taşları yazmayı unutmayın.
Elif Sucari'ye etiketlemeyi unutmayın.
Unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. E, bildirimleri de açın arkadaşlar. Lütfen abone olun. E, canlı yayın açmamız için abone olun. Canlı yayında şey yapacağız.
elli abone olmamız lazım.
İşte elli abone olmamız lazım ama elli aboneyi nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Arkadaşlar Emoş T V'de ve Mehmetcan Karaca kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.